Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde deve tellal iken bir peri padişahıyla çok güzel bir kızıl prenses varmış. Bu güzeller güzeli prenses bir gün sarayın bahçesinde dolanırken bakmış, kocaman bir ayı girmiş bahçeye, prensesi kaptığı gibi kaçırmış. Masal bu ya. Prensesle ayı evlenmişler. Gel zaman, git zaman bu ayı kocayla Prenses Gari'nin 3 tane çocuğu olmuş.
Ayıyla insanın çocuğu olmaz ki.
Masal bu da. Olmuş işte. Prenses Gari bu çocukların adını birini toparlak, birini yuvarlak, birini de fırıldak koymuş. Peri padişahı da bu arada felluk felluk kızını ararmış.
Felluk ne demek?
Ararmış işte canım. Günlerden bir. Peri padişahı ava gitmiş. Ormanda dolanırken bir de ne görsün?
Ne görmüş?
Güzeller güzeli prenses kızı bir mağaranın önünde oturuyor. Yanında da 3 tane ayı. Ula bu nedir? Demeye kalmadan mağaradan kocaman bir ayı çıkmış. Prensesin kocası. Hemen peri padişahı tüfeğini doğrultmuş. Aman etme demeye kalmadan dom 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 vurmuş ayılar. Yere onlar içinde. Prenses gari bakmış, kocası ayı, yavruları onlar içinde. Başlamış dövünmeye. Ayıydı, uyuydu, kocam idi. Çalıydı, çırpıydı, yuvam idi. Uy, yırtacım suratlarımı, toparlağım gitti, yuvarlağım Gitti. Fırıldağım gitti. Ben niye duruyorum demiş. Hop! Atmış kendini uçurumdan aşağı. Olmuş parça parça. Masal da burada bitmiş. Heh. Masal anlat dediniz, güzel güzel masal anlattım. Hadi. Uyuyun şimdi.